Merhaba Rastgele TV izleyicileri, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün yurt dışından aldığımız olta malzemelerimizi açacağız size. Kutu açılımı yapacağız. Reklam içeriği gibi olmasın ama Temu denilen bir uygulama var. Oradan aldığımız 5-6 tane bir olta malzemelerimiz var. Onu açacağız. İlk önce bir deneme süreci olduğu için deneme olsun diye birkaç tane malzeme sipariş ettik. Güvenilir mi değil mi diye tam bilmiyorduk. Ondan dolayı bir 5-6 tane malzememiz var. Onun için şimdi kutu açılımı yapacağız. Haydi bakalım kutu açılımımıza geçelim. Bu arada Enes Hobby Taşım, biliyorsunuz videolarımızı genelde beraber çekiyoruz. Enes Hobby Taşım'la beraber bulduk siteyi. Daha doğrusu o buldu, bana söyledi. Ben de dayanamadım, gittim aldım. Bakalım içinden
Şimdi ben de dayanamıyorum, hemen açmam lazım. Ürünleri gerçekten merak ediyorum. Hani fotoğraftaki gibi geldi mi, gelmedi mi?
sırayla dizelim, olmadı buraya.
Aa, bir dakika. Dur öyle yapalım. İlk önce paketleri de gösterelim.
<laughs> Aynen. Ben bayağı heyecanlandım şimdiden. <laughs>
Hemen denememiz lazım. Evet. Dur ben şey yapayım. İçinde bir şey kaldı mı?
Evet, içinde bir şey kalmadı.
Dur ben de şöyle yakından gösterelim size de.
Evet, gelen ürünlerimizi yakından gösteriyoruz.
Şunu da açabilir miyiz? Paket içinde kaldı.
Benim bu arada en beklediğim, yani aslında buradan sipariş vermemin bir tek nedeni bu ürün. Bu ürünü de size göstereceğim. Evet, buyurun gösterebiliriz şimdi yakından. Evet, şimdi ürünlerimizi yakından gösterdik sizlere. Neler aldığımızı sıra sıra hepsini göstereceğiz. Buyurun Enes Hobby Taşım, senden başlayalım.
Şimdi şöyle bir balık tutucumuz var. Buna bayağı ihtiyacımız var. Turna avlarında veya levrek avlarında bunu kullanıyoruz. Şu şekilde açılıyor basma. Ama güzelmiş yani, kaliteli gibi geldi bana.
Evet.
Öyle fiyat performans ürünü olarak bakarsak gayet güzel yani. Hoş. Ondan sonra şu şekilde bir ürünümüz var. Gelmiş. Bu da kalkan avına gittiğimizde bazen küçük balık vurabiliyor. Ne kadar büyük kancı takarsak takalım. Kalkan da biliyorsunuz boğazına kadar yutan bir hayvan. Onu çıkarmada bu gayet işimize yarayacak. Sırf onun için bunu sipariş verdik.
Evet.
Şu şekilde iki tane aldık bundan.
Bunu hatta Enes Hobby Taşım şöyle de bir özelliği var. Kancayı çıkarttıktan sonra altında mıknatıs var bunun.
Ha, evet.
Mıknatısla da boğazdan çekip alabiliyorsunuz. O yüzden bayağı iyi bir ürün.
Evet.
Şöyle veriyorum.
Bir de şu ürünü sipariş verdik. Bu tarafında boncuklar var. Orta tarafında. Şu şekilde üçlü fır döndü.
Evet.
Burada takım yaptığımız zaman burada canlı balık takmak için aldık bunu mesela dip takımı yapmada canlı balıkta. Karıştırmasın diye bu şekilde gezsin diye, rahat rahat gezebilsin diye. Şimdi Şuna geçelim. Şu üründe boğazlık aldık. Bunun fiyatı çok uygundu. Bir deneme amaçlı aldık ve gördüğüm kadarıyla malzeme olarak da Düzce'dekilerle aynı diyebiliriz yani.
Evet, güzel.
Bu arada biz Düzce'den video çekiyoruz.
<laughs> Aynen.
Bayağı güzelmiş bu da, kaliteli bir malzeme. Boğazlık iyi oldu.
Bu güneşten korusun diye kafamızı buradan kapatıyor. Sadece göz tarafımız açık.
Evet.
Bayağı iyi bir ürün.
Şu ürünü anlat. Şu ürün çok güzel bir ürün.
Evet. Şimdi burada kalan 3 ürünümüz kaldı. Bunları da kısaca ben anlatayım size. Bu ürün ne işe yarıyor? Bunu bir bant düşünebilirsiniz. Fosforlu bir bant. Oltalarımızın yuvarlak şekilde, oval şekilde bantlıyoruz. Işık tuttuğumuzda orada fosforlu bir şekilde yanıyor. O anlamda güzel. Gece karanlıkta bayağı iş yapar bu ürün. Evet, bu ürünümüze geçelim şimdi. Bu ürünümüz de <laughs> kanca bağlama aparatı diyebiliriz.
Bunu çoğu insan çok beğenecek.
Buna aynen.
Bunu mutlaka izleyin.
Bu kanca bağlama aparatı. Bunu ne yapıyoruz? İpi buradan doluyoruz. Kancamızı şurada bir geçiş var, görüyorsunuz. Kancayı buraya taktıktan sonra ipi şuradan dolayıp çekiyoruz ve kancamızı hemencik bağlıyoruz. Bunu ayrıca burada da yine balığı gırtlağına girdiği zaman kancayı oradan çıkartmaya yarayan bir aparatımız da var bu. Ayrıca bu da var daha doğrusu. Şimdi en son geldiğimiz ürün benim best ürünüm.
Aa, bomba ürün.
Evet.
Bomba ürün.
<laughs> Bayağı iyi bir ürün.
Herkese tavsiye ederim.
Yani Türkiye'de yok bu ürün. Ben Türkiye'de bulamadım hiçbir yerde.
Evet, bütün ağ bayilerini gezdik.
Evet. Yani evet.
Düzce, Bolu, Sakarya hepsini gezdik, bulamadık.
Evet.
İnternetten baktık. Düzce yine Türkiye'de yok.
Sırf dediğim gibi aslında hem deneme amaçlı hem de bu ürünü gördüğüm zaman direkt sepetime ekledim. Ve diğer benim ve Enes kardeşimin ihtiyacı olan her şeyi burada karşılamaya çalıştık. Evet, size de gösteriyorum. Bu kancayı gösteriyorum size şimdi arkadaşlar. Bu kanca farklı, biliyorsunuz bizim kancalarımız buradan direkt şu şekilde gelirken burada bir tane daha aşağıya doğru bir kıvrım var. Bunun kıvrımının vermesinin sebebi sazan avlarında özellikle vakum yaptığı zaman tekrardan bırakıyor. Ama bunda
Sen anlatırken ben hızlı bir şekilde bir tane bağlayacağım, göstereceğiz onu da.
evet, bunda ne oluyor? Aşağıya doğru ivme verildiği için ağırlık biraz olsun aşağıda. Aşağıya düşüyor ve şu şekilde kalıyor bakın kanca. Şöyle de göstereyim size. Aşağıya doğru giriyor ve böyle kalıyor bu kanca. Bundan dolayı bunu aldığım için mutluyum. <laughs> Bundan sonra sazan veya diğer balıklar ağzına vakumlama yapan, özellikle vakumlama yöntemiyle avlanan balıklarımızda bu kesinlikle iş yapacağından eminim. Şu kancayı tekrar gösteriyorum. Hatta bugün de bu kancayı denemeyi düşünüyorum. İnşallah o videomda da bu kancayla balık alabilirsek İnşallah size de göstereceğiz bunu. Dediğim gibi göstereceklerimiz bu kadar. Bundan ben 120 tane aldım. 120 tane bana bayağı gideceğini düşünüyorum. Boy boy değişiyor.
Fiyatını da söyleyelim mesela şeyin.
Fiyatımız 75 lira diye hatırlıyorum. Aynen, bu ürün 75 lira diye hatırlıyorum.
Temu'da arkadaşlar, Temu'da kaç günde gelmişti bu?
Gerçekten ürünler iyi. Ürün aşağı yukarı bir 12 günde falan geldi benim ürünlerim. Yani onda daha detaylı bir şekilde bu videomuzun altına hangi tarihte verdiğimi de göstereceğim siparişlerimi. Ama çok yormadı yani 2 hafta bile sürmedi. Yani aşağı yukarı şöyle söyleyeyim, hatta 1,5 hafta diyebiliriz yani. 1,5 haftada geldi. Bayağı iyi bir ürün.
Şimdilik öylesine bir bağladım.
Ben memnun kaldım. Size de önerebilirim yani bu <laughs> markayı.
Bak öylesine bir bağladım. Bir göster istersen avucunla.
Evet.
Amacı bu, kesinlikle balık yuttuğu zaman hani tükürüyor ya dışarı.
Evet, aynen öyle.
Tükürmeden direkt takılabilsin diye bu.
Şimdi şöyle de göstereyim size. Elime şu şekilde takıldığında bakın. Şimdi şöyle koyuyorum. Düştüğünde hop aşağıya doğru giriyor. Şöyle gösterdim size de. Dediğim gibi bu kancaları çok merak ediyordum. Aldım işte, çok mutluyum. Bundan sonraki dönemde vakumlama yöntemiyle avlanan dediğim gibi balıklarda bu kanca benim katil kanca olarak adlandıracağım hatta bunu. Bayağı işime yarayacağını düşünüyorum. Ürünlerim iyi geldi. Memnun kaldık. Dediğim gibi söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi Enes kardeşime vereceğim sözü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Elimizden gelince aldığımız şeyleri anlatmaya çalıştık size. Dediğim gibi bu deneme sürüşü diyebiliriz. Ama site güvenilir bir site, rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Yani ben sorun yaşamadım. Ürünlerimiz de 1,5 haftada geldi. Söyleyeceklerimiz dediğimiz gibi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Mutlaka sizden desteklerinizi bekliyoruz. Daha büyük bir aile olabilmemiz için sizin abone olmanız, bizim videolarımızı beğenmeniz çok daha önemli.
Evet.
Her şey için teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ederiz. Yararlı olabildiysek bizim için ne ala. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet.